Okulla ilgili uyum sorunu yaşayan çocuklar, bazı çocuklar birinci hafta yaşar, bazı çocuklar ikinci hafta yaşar. Birinci hafta yaşayanlar orada daha kendini güvende hissetmiyordur. Çünkü bakıyor, herkes yabancı. O zaman ne yapılması gerekir? O çocuğun ilk olarak öğretmeniyle bağ kurması gerekir. Nasıl kuracak bunu? Bunun en iyi yolu oyun. Çocukla oyun oynayacak. Özellikle böyle kaygısı olan çocuklar varsa onlarla annenin de olduğu mümkünse 40 dakika günlük oyun oynayacak. Şimdi bazı çocuklar ilk hafta gider okula, süper her şey. İkinci hafta çocuk ağlamaya başlar, okula gitmeyeceğim der. Esnek aile ise, ya esnek aile ne demek? Evde kurallar yok. Ya da kurallar var, esniyor. Çocuk diyor ki ben yeterince ağlayınca anneme babama istediğimi yaptırtıyorum. Evi ben yönetiyorum. Sonra ikinci hafta öğretmenini yönetemiyor. Arkadaşlarını da yönetemiyor. Anneyi babayı yönettiği gibi. Diyor ki ben burada yetersiz hissediyorum.